Abi adam akrep akrep. Ya yeter ki yer olsun bu adama. Bu adama yer olsun abi. Bak bir metrelik parapetten adam tuğla veriyor. Helal olsun adama ya. Adam yapıyor bu işi. Helal olsun dayı oğlum. Bak ya bir göt verenler var. Abi veremezdik ki. Abi oradan olmaz ki. Bak yolunuzu sikeyim. Akrep burada var akrep. K pilot akrep. Adam akrep akrep. Hele şunun dönüşüne baksana ya. Evet be. Adam sanki şey yağ çeviriyor yağ yağ. Yağ çeviriyor adam. Hele şunun bir alışına baksana. Başka makine olsa burada ondan arabaya pat şut vurur. Bak bak. Adamın alışı bile bir değişik ya. Bak. Adamın alışı bile bir farklı ya. Adam akrep abi akrep. Yok bu ikisi de aynı. O da o akrep, bu kobra kobra.
O çok iyi kullanıyor.
Kobra timi. Aynı. Bak görüyorsunuz arkadaşlar. Ha onu çeksene oğlum. Az ileri aldı.
Ya gel de gel ya. Bırak adama yalakalık etmeye.
Abi adam akrep akrep.
Adam seni sevmiyor. Zorla sevmez ya.
Bak başka manitular olsa abi veremezdik ki la oğlum, veremezsen siktir git o zaman ya. Bak. La ne olay, rahat durun siz de ya. Akrebi salmayayım üstünüze. Çek oğlum, çek oğlum. Çek oğlum, akrep geldi. Bak adamın indirişi bile bir değişik yani. Yeter ki adama yer olsun yer. Sanki dersin ki canlı bağlantı yapmışsın adama. Yani canlı bağlantı yapmışsın da öyle var ya. Abi adam haklı. Aynı benim gibi kullanıyor. Aynı ben. Aynı ben. Haydi bastır. Abi bu adam.